Buraya doğru yüz, baban çeksin hadi babaannene.
Ben gideceğim. Ben gideceğim.
Hazır girmişken. Ya ca.
Kollar, ayaklar, kollar, ayaklar.
Yoruldum ya.
Nasıl dinleniyorduk? Dinlenme hareketi.
Baba dinlenme hareketine bak. Havaya kalkmak istedim de böyle yavaş yavaş yap.
Ayaklarını aşağı sallıyorsun, kollarını sağa sola sallıyorsun.
Ben gideceğim.
Evet, dinlendik, devam. Gelmiyor kıyıya. Orada yüzecekmiş. Evet.
Ya yoruldum ya.
Ama dinlenme hareketimiz vardı bizim. Nasıldı dinlenme hareketi? Yusuf'a öğrettin ya. Evet, dinlenme hareketimiz. Sadece dinlenme hareketi. Sadece dinlenme hareketi.
Ağzıma, ağzıma üç kilo şey girdi.
Biz kaç metreye kadar yüzdük? Oraya kadar altmış metre.
altmış, yetmiş, altmış, yetmiş.
altmış yetmiş metre uzaklaştık. Evet, devam. Ayakların yere değiyormuş. Şimdi sal aşağıya bakın. Sal kendini. Değiyor mu ayakların yere?
Bilmiyorum.
Değmiyor. Nasıl yapıyorduk? Şimdi değiyor galiba.
Sadece parmağım değiyor.
Parmağın değiyor. Tamam.